Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta Aqua
Brawl Stars mı? Roblox.
Roblox'ta Aqua Park oynayacağız şimdi.
Benimle birlikte. Arkadaşlar bu benim.
Miraç.
Pogo N. Beni bekle. Hadi hangisinden kayalım?
Ben ben atlayacağım.
Ben atla. Atlayacak mısın?
Ha.
Ben atlamayacağım.
Hoppi.
Farklı bir şeyden. Farklı bir şeyden kaymak istiyorum.
Ben havuzlu yerden kayacağım.
Arkadaşlar bu arada Emir beni bekle o zaman.
Aa, kıyafetlerim ıslanıyor.
İstemiyorum.
Saçım da ıslanıyor.
Hı. Arkadaşlar ben koşuyorum.
Limonata almayacağım çünkü canları çeker.
Sen neredesin?
Havuzlu yerdeyim.
Şu an havuzda mısın?
Hı. Atlayacağım şey merdivenden.
Ha, beni bekle. Beni bekle çok. Ha, oradasın, geldim. Puguyan benim. Hey, nereye götürüyorsun?
Neredesin?
Bu benim. Emir bak, mor üstü benim. Hey, nereye götürüyorsun?
Sen misin?
Evet, mor üstlü. Siyah saçlı. Hadi gel yukarı çıkalım.
Ben çoktan çıktım.
Beni bekle.
Ben beyaz yerden çıkıyorum.
Ya ben de beyaz yerden çıkıyordum. Ya benim kafam takıldı.
<gasps>
Kafam takıldı. Bir Emir benim kafam takıldı.
Ben de oturdum.
Ha, sağ ol.
Ben de oturdum <laughs> buraya.
Hadi kay. Kaydın mı?
Dur.
Ha, havuzun içindesin. Gördüm seni. Hadi. Ben kırmızıdan, sen de o beyazdan çık.
Ben beyazdan kaç kez çıkacağım? Artık ben kırmızıdan çıkayım. Sen de kırmızıdan çık.
Hayır, sen beyazdan çık, ben kırmızıdan çıkayım. Beyazdan, kırmızıdan. Hadi neredesin? Göremiyorum seni. Yoksun. Uhu.
Ben kaydırak bakıyorum, başka kaydırak var mı yok mu diye.
<gasps> Emir şu beyazdan kayalım.
Tamam.
O ben şu an kaydım. Oh, havuzun içindeyim ben. Ben uy.
Ben çok hızlı koşuyorum.
Ben de runa bastım ben. Ama seni göremiyorum.
Ben çünkü başka bir yere çıkıyorum.
Ben de şu an başka bir
Apartman gibi bir yere. Niye yorulmuyorum anlamadım.
Hmm, ben buna bundan kayacağım. O kadar zevkli oluyor ki. Aa!
Burada başka bir yer yok mu?
Oy.
Ay benim. Aquabar nerede? Ben neredeyim?
Ben birazcık güneşleneceğim. Yok, ben limonata alıp güneşleneceğim. Limonata.
Ben de yere düşeceğim tah diye. Kafamı vurdum. Dur limonata yerine gideyim hemen. Oturma.
Ben geldim.
Limonata.
Aa, aynı anda geldik.
Ne?
Emir bak, birlikte gidelim. Birlikte gidelim.
Tamam. Ama azıcık bu parkta oynayalım. Limonata alıp ya da. Limonata alayım ben.
<laughs> Ben de.
Jet hızıyla koşuyorum şu an. Zıpla.
Zıpla.
Limonatacı nerede acaba? Ha, şurada.
Limonata. Ha, şurada. Ne haber dostum, sizin nasıl?
Hop.
Limonata ver bana.
Ben limonata ver.
Anladın mı? Limonata. Aa, ben aldım.
Pislik. Pislik. Limonata aldım ben.
Beni bekle. Neredesin? Benim ateş hızım.
Ben şu park yerine geldim.
Ben de park yerindeyim. Ya beni niye ittiriyorsun? Sen demedim bir tane oyuncu.
Ben sana daha hızlı koşayım bir kere.
Neredesin? Ben yukarıdayım. Ben başlama yerine başladım. Emir yalnız burası park değil. Anladın mı dostum?
Burası nere?
Ben atlayacağım. Gel buradan atlayalım. Ben başlama yerine geldim. Buraya geldim. Başlama yerine gelsene.
İki tane limontam var.
Ben başlama yerine geldim. Aa, kim bu? Ben de onu yapacağım.
Ben Aqua Park'a geldim.
Ben de. Neredesin?
Buradayım.
What? What?
Şimdi
Mor üstlü, siyah saçlı, kırmızı şapkalı beni, beni görüyor musun? Uya, o benimdir dostum.
o benim kulaklığım. Bak. Oturmuşum. Kalk. Kalk kalk.
Kalkmıyor. Arkadaşlar yeni bir bölüm çıkmış.
Yattı.
Kalk, kalk. Bildirim geldi bana. Alıyorum, dur geleyim.
Ne? Bir yerlere gidiyorum.
Ben şu an Yallah. Oo!
Ya Allah, jet olsun.
Nasıl çıktım? Neredesin sen? Oo! Yüzelim dostum. Yüzmek eğlencelidir.
Jet hızı nerede ya? O jet hızı. Ya jet hızı, jet hızı.
Ha jet hızlı. Jet hızında. Uva, uva. Arkadaşlar kıyafetlerimiz ıslanmıyor kesin. <coughs> Hey. Ben orayı istiyorum. Burayı da istiyorum. Ben şuraya gitmem lazım.
Simit alsaydık keşke.
Oy. Ne?
Simit alsaydık keşke.
Ne?
Bize.
Ne?
Akop. Bize bize. Karakterleri. Simit.
Ha simit. Ben diyorum ki simit.
Haydi bismillah.
Sen neredesin?
Ben havuzda yüzüyorum. Bak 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 bak. Buradayım.
Yanındaki kaydıran rengi ne?
Ben yüzüyorum şu an havuzda.
Yanındaki kaydıran ismi ya rengi ne?
Kırmızı.
Kırmızı, tamam, beni bekle.
Ben güneşlenmeye gidiyorum. Hı. Hop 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 hop. Hop. Hop.
Ay sarı taraf dolu tatlım.
Çok
<laughs> Ama ben maviye gitmek istiyorum.
çok su
Aa gördüm seni, beni bekle.
yaptım.
Beni bekle. Ay kendimi ben dolduruyorum.
Ah. Şükür.
Ah.
Oh be. Çok hızlı içiyorum ben.
Ben şimdi limonatayı attım.
Mi
Ben yüzeceğim.
Miraç bir kez daha kayalım, videoyu durduralım bence.
Tamam.
Ben çok
Evet arkadaşlar şimdiden bay bay. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar kötü yorumlar yazmayın lütfen. Tabii hiçbiriniz şu ana kadar yorum yazmadınız ama olsun.
abone de hiç olmadın şu an. Bir tane abone var, o da Miraç.
Arkadaşlar bir gün içinde bir sürü video atacağız. Yani çok yoruluyoruz.
Aynen öyle.
Kolay. Aa, seni buldum. Yanlışlıkla.
Bir kez daha kayacağım, videoyu bitireceğim. Hoppa.
Ay aynı anda kaydık. Hı, ben.